Herkese selamlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir arkadaşlar. Eğer kanalıma abone olduysanız Kızılcık Şerbeti'nde yeni bölümde neler yaşanacak ona geçelim isterseniz. Görkem ve Ömer ilişkisi ortaya çıkıyor arkadaşlar. Biliyorsunuz önceki bölümlerde Görkem ve Ömer tabii ki de Fatih ile karşılaşmadan, tanışmadan önce Ömer'le bir ilişki yaşamıştı Görkem ve bu ilişki tabii ki de ortaya çıksın istemiyorlardı ama dediğim gibi Nilay'ın eline geçen bir görüntüde Görkem ve Ömer'in yakınlaştığı görüntü ortaya çıkıyor ve bu durum tabii ki de arkadaşlar Nilay çok iyi bir şekilde kullanacak. Görkem'i iyice köşeye sıkıştıracak. Görkem tabii ki de arkadaşlar bu olayın ardından hemen Pembe ve Nilay'ı hedefine alacak. Efsane bir bölüm Kızılcık Şerbeti'nde bizleri bekliyor olacak. Detaylar geldikçe de Kızılcık Şerbeti ile ilgili ben de buradan sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Bir sonraki videomuzda görüşelim. Dediğim gibi arkadaşlar detaylar gelir gelmez de sizlerle paylaşacağım. Sağlıcakla kalın.